Test Atölyesi YouTube kanalına bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Sınavların çokça karşımıza getirdiği bir soru türü biliyorsunuz, cümle tamamlama. Cümle tamamlama videosunu yapmadan önce eğer bizimle bu videoda tanışıyorsanız lütfen gidin ilk önce cümle tamamlama sorularını çözerken neye dikkat etmemiz gerekiyoru anlattığımız anlatım videosunu bir çalışın. Eğer onları hallettiyseniz, sorularınızı çözdüyseniz gelin 5 tane de birlikte çözelim. Haydi başlıyoruz. Bu arada ya çok teşekkürler. İkinci açtığımız katıldaki çalışmalar birazcık ben hep zor sanıyordum. Aramızda vardır belki dinleyen. Şu ana kadar çok iyi gidiyor. Çok teşekkürler gösterdiğiniz ilgi için de aramızda varsa arkadaşlar. Çok iyi bakın kendinize. Dikkat edin ve yine kamu spotuyla bitiriyoruz. Drink water regularly, at least 2 liters a day. Bye bye.